Okullarda öğrencilere yönelik hizmetlerin daha da arttırılması, belediye hizmetleriyle okul arasındaki iletişimi, etkileşimi arttırmak amaçlanıyor. Öğrencilerle ilgili kurslar, spor malzemeleri temini, sınav desteği gibi alanlarda çalışmayı içeren bir protokol. Bunun kapsamı daha da geniş olabilir. Salon desteği bizim tarafımızdan sağlanacak salon desteği, bir takım teknik destekler, organizasyonların birlikte gerçekleştirilmesi, yarışmalar. Bu kapsamda Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Büyükşehir Belediyesi işbirliği yapacak. Bunun öğrencilerimizin kişisel gelişimine, akademik kariyerlerine katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Birçok alanı kapsadığı için kültür, sanat, spor kapsamlı bir işbirliği protokolü olduğunu düşünüyoruz. Bunun Malatya'mıza, öğrencilere hayırlı olmasını diliyorum.
Mensupları, hoş geldiniz. Bugün Büyükşehir Belediye'mizle, Sayın Genel Sekreterimizle Büyükşehir Belediyesi ve Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği Protokolü, Eğitimde İşbirliği Protokolü'nün imzalanması programı için bir aradayız. Burada Sayın Genel Sekreterimin de bahsettiği gibi detaylı, kapsamlı bir işbirliği protokolü. Akademik gelişimden sosyal, kültürel, sportif, bilimsel faaliyetlerimizde Büyükşehir Belediye'mizin desteklerini kapsayan bir işbirliği. Şehrimizin evlatları, göz bebeğimiz, öğrencilerimiz için çok kıymetli, çok verimli ve içi dolu olan bir protokol. Bu vesileyle 155 bin öğrencimiz adına, yaklaşık 15 bin personelimiz, mesai arkadaşımız adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Er Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Fiziki mekanların iyileştirilmesini dahi kapsayan bir işbirliği protokolü. Okullarımızdaki öğrencilerimizin sportif faaliyetlerinde spor malzemelerinin desteğini sağlayan bir işbirliği protokolü. Dezavantajlı öğrencilerimizin akademik başarılarını destekleyecek çeşitli platformların desteklenmesiyle ilgili hususlarımız protokolde var. Bir de internet erişimi olmayan ama kısıtlı imkanlarla sınavlara hazırlanan evlatlarımız için de destek söz konusu olacaktır. Bu vesileyle Tekraren kıymetli başkanımıza Sami Er Beyefendi'ye, ekibine, belediyemize, paydaşlarım ve çalışma arkadaşlarım, öğrencilerim adına teşekkür ediyorum. İşbirliği protokolümüzün de şehrimizin evlatlarına hayırlı olmasını temenni ediyorum.